Dağ gibi yiğidim, zeybeğim, yoldaşımsın. Oğlum, kızım, yüreği sinesine sığmayanımsın. Buzlu çekmecelerde erkek, buzlu çekmecelerde kız ve buzları eriten sessiz ezgi. Nasıl bir şeysin ki kucağında nennilenir dağlarımızın geleceği. Göğe çevir gözünü namlu, göğe çevir. Korkunçsun, bomba sus. Sus düştüğün yerde ne olur. Sus bomba sus. Basma gürültünle taze soluğuma. Yolum uzun, sus. Göğe çevir gözünü namlu, göğe çevir. Eli kulağında bitecek cehennem dolanı. Yunup arınacak karabasanından. Soluklanacak derslikler. Bitecek halkımın özlemi. Süt, toprak, torna üretenin olacak. Bitecek yurdumun özlemi. Sesini bulacak her karışı. Sesini bulacak Beyazıt. Güvenin, sevginin sesini. Hepsini görür nasılsa. Nasılsa hepsini yaşar. Havada kalmaz. Mutlak bulacak avazım kendine bir yer.